Benim son iki oyunum beyler. Yani bu
Son iki diyelim.
hızlı biterse bir oyun daha girerim.
Hadi o zaman.
Nereye?
Abi
Bir yıl kalabalık olur. Kontrol gidelim ya bence.
yok kalabalık olur.
Kontrol.
Kontrole gidelim tamam.
Kontrol, okey. Var gelen.
İki kişi, üç. Aa, üçü de aynı yere inmiş.
Bu ne amına koyayım ya.
Aa, ağzıma sıçtılar ya.
Neler neler oldu amına koyayım ya.
Kalabalık beyler, dikkat. Vurdum. Helal.
Aa,
Bir takım gitti değil mi?
bir takım elendi.
Ah be canı az o piçin.
Nerede?
Burada burada, bak bak.
Abi üst katta yani üst katta.
Ben de vurdum bir iki pistol.
Yani üst katta 2-3 kişi var.
Bekliyorum sizi. Hepsi beraber dolaşıyor ya.
Çatıdalar çatıdalar. Ya gain. O binaya bunker atayım mı?
At.
Bunker attım o binaya.
Yiyor mu? Yiyor mu adam?
Yok, yemiyor yemiyor.
Birini aldım da beni aldı diğeri. Ben give up yapıyorum.
Gelin loadout yapalım gemiden. Gelirsiniz.
Gemideyim.
Allah ben gelebilir miyim?
Bizim paramız yetiyor mu? Yok. Biraz daha buluruz.
Gelmeye çalışacağım. Geldim.
O neymiş lan?
Ben şey korna var. Bak package düşecek şimdi.
Geldim beyler, parayı bıraktım.
Advanced Wave atacak. Bak uçak geliyor gördün.
Aa,
Geminin kornası var.
parayı bıraktım. Bir tane munition box bıraktım.
Tamam. Adam geldi.
Geldi.
Adam adama geldi.
Suya mı atladı?
Suya atladı galiba.
Evet. Deniz deniz. Nerede o çocuk? Ben dövüyor dövüyor.
Canaz.
Güzel. Bak burada bakıyor adam.
Abi biri daha var.
Canı az piçin. Niye kafası senin bilmiyorum ya.
Abi armor giyerken kar 98 yedi. Nedense ölmedi amına koyduğum.
Oo aşağıda aşağıda.
Bak 10 saniye.
Geminin altında.
Tamam Advanced Wave açtı.
Bak Hiko burada var bir tane.
Gördüm.
Bir tane burada var. Loadout'umu inmeye çalışacağım.
Oğlum herkes gemide lan.
Bir korna çaldı Niko, amına koydum buranın.
<laughs>
<laughs> Ama baksana Advanced Wave'i açtım abi. Herkesi görüyorsun.
Aynen öyle. Bir tane denizde mi var bir tane piç? Gemide mi var?
Asiktir geldi geldi geldi. Gemide.
Zipleniyorlar bak.
Kontrole gittiler. Ben de kontrole çıkıyorum.
Evet, bakacak bize.
Orospu çocukları düşmüyorlar da düşmüyorlar ya. Bak bak.
Oo, çok iyi perk buldum.
Zip zip. Abi ammo box atıyorum.
Bende var 9 tane.
<laughs> Allah'ım ya.
İyi yaşa.
Şey, İniyor.
Eyvallah.
Vurdum. Canı yok. Lan. Lan.
Hadi be.
Orospu çocuğu düştü.
Aa, düştü. <laughs>
<laughs> Beyler sollu vardı ya.
Deniyorlar. Season'ın oradan.
Bak şurada var. O kulübenin arkasında var. UAV alıyorum. Buna koyayım, patlamadım. Gördünüz bir tane adamı. Şurada. Bir tane daha UAV alıyorum. Self alıyorum.
Ben de self alayım.
Alabildiğiniz kadar UAV alın.
Self'im kalmadı. Self kalmamış yani.
Evet.
Bak bak.
Açalım mı? Açtım bir tanesini.
Vurdum. Düştü.
Biri yanına indi. Buraya bir yere indi.
Aşağı aşağıya suya bence şeyin de.
Evet suya indi.
Aşağı suda.
Tamam, aldım bunu.
Bunker geldi beyler.
Oy oy oy.
UAV açık. Adamı görüyorsunuz. Onu alalım oradan.
Arkamızdaki mi?
Şu. Şu. Gel.
Bir tane geldi. Yeleği kırıldı.
İki tane, iki tanesi.
Geri kaçtı.
UAV açık. Bak görüyorsunuz ikisini de. Şeyden bakan da vardı biyodan.
Duvar arkasına pusmuş, onu öldürmeye gidiyorum. Nerede lan bu?
Üstte yukarıda.
Nerede?
Zip var.
Bulamadım amına koyayım herif ya.
Açacağım UAV'yi.
İçeri kaçmış.
Açtım UAV'yi. Bak bayda bayda.
Gelin şu binaya girelim.
Gel gel bu bayda. Neyse bu binada kurtarmıyor ki ama.
Buradan yukarı çıkacağız beyler.
Bizim oradan mı gidelim yoksa Chemical'ın oradan mı gidelim?
Chemical'ın oradan gidebiliriz.
Gel
Burası çok açık ya.
Takip edelim.
Chemical'ın aşağıda tünel var ya, oradan gidelim.
Evet.
Burada şurada tünel var. Az siktir gazda kalacağız. Ben girdim, tüneldeyim. UAV açık. Altımızda. Herifi bir aldım. Çok keyifli bir.
Orta katta galiba.
Vurdum ona. Düştü.
Biri indi server sana.
Evet. Çok az. Çok iyi.
Öldü.
Sertim var. Dokun. Nice.
En aşağı katta adam. Gördün. Çıkıyor.
Çık. Sağa doğru git. Sollu gidelim bence.
Tamam.
Evet. Yerimiz iyi burada.
Alex yukarıda kaldı. O siktir.
Aa siktir.
Adam RPG attı oğlum suratıma.
O ne hakikaten lan.
Vurdum RPG atanı. <laughs>
Oraya gittim. Bomb drone attım oraya.
Alex şurada. Alex. Canı az.
Suya biri indi. Suya suya suya. Burada biri var.
Kalalım burada, kalalım burada.
Burada lan.
Bekle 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 bekle.
Nerede?
Aldım.
Nice. Var var, gelen var.
Geldi Alex'e.
Bir smoke attım.
O nasıl gitti lan aramızdan? Gitti o. <laughs>
Burada burada.
Ne oldu?
Yandı. <laughs> Hiç yandı.
Ve perk var.
Buru.
İyi perk var.
Alacağım.
Abi bana mermi lazım ya.
Oo, bunker var beyler, kaçmadım.
Yanına indi. Ya nasıl düşmesin? Düştü.
Suda suda. Aşağıda.
Yanımız geliyor, su geliyor.
Aşağıda mı? Aşağıda nerede? Bravo.
Evet.
Düştü.
Eve girmek lazım. En aşağı kata gelin.
Gel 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 gel.
En aşağı katta adam var.
Gel ben en aşağıdayım.
Girdik girdik girdik.
Bir üstümüze adam, bir üstümüze. Aşağı mayınlar atıyor. Dikkat edin mayınlara.
Evet.
Nerede oğlum bu?
Burada burada.
Helal.
Son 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 bir adam kaldı.
Bitti.
Bir adam daha var.
Nerede?
Bulamıyorum.
Sakin kalkıyorum.
Benim de var self'im.
Kaçtı adam ya. Son adam yok. Steam vuruyor bir yerde sürekli.
Burada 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 burada. Burada burada.
İşaretli. Yes!
Yes be.
Yes be, yes be.
Yes!
<laughs>
<laughs> Oğlum neler yaptık lan?
Abi inanılmazdı ya.
Güzeldi.
Son bölüm çok iyiydi.
<laughs> Oyun sonu çok.
Bayağı hızlıydı yani.
Of.
Dakikayı kaydedemiyorum.
Kaç vurduğumuzu görmek istiyorum ya.
Oo, son 14 kill.
Benim iki kilim varmış.
Oo, iki kill mi? O servis yani çok daha fazla vurmuş gibi geldi bana.
Ben çok düşürdüm ya. Snipe'ladım da.